Evet kıymetli dostlar, Bütçene Göre Yer kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün farklı ilanlarımız olacak. 1 milyon 900 binden başlayacağız. 4,5 milyona kadar olan yerlere sizlerle beraber bakacağız. Bundan önceki ilanlarımı izlemediyseniz muhakkak izlemenizi tavsiye ederim. Tekrar tekrar söylüyorum, bu ilanlar benim ilanlarım değil. Sizler gibi sarı sitelerden bakıyorum ve burada kendimce uygun görmüş olduğum ilanları sizlere burada sunmuş oluyorum. Değerli dostlar, ilan numaralarını burada sizlere söylüyorum zaten. Bu ilan numarasıyla bu sarı siteye girip şuraya kopyalayıp bu ilanı görebilirsiniz değerli dostlar. Instagram adresim var. Instagram adresimi de takip ederseniz sevinirim. Aşağıda Instagram adresimi görebilirsiniz. Oradan tıklayıp ulaşabilirsiniz değerli dostlar. Eğer videoyu beğenirseniz, abone olmayan dostlar abone olurlarsa seviniriz. Ondan sonra beğeni tuşuna basarsanız arkadaşlar mutlu oluruz değerli dostlarım. Bildirimleri de açmayı unutmayın. O bildirim zili var. Oraya tıklarsanız ilanı yayınladığımda ilk sizler görmüş olursunuz. Evet. İlk ilanımızdan hemen başlayalım. Aydın Germecik'te ilk ilanımız değerli dostlar. 920 metrekare olan bir yer. 1 milyon 900 bin lira, 920 metrekare. Ve burada arkadaşlar 3 adet müstakil ev varmış. İşte bunu bu yüzden aldım. Yani burada 3 kişi alsanız burayı. Diyelim ki pazarlık yaptınız. 1.500'e indirdiniz. Her birerleriniz 500 TL verip bu yeri alabilirsiniz. 3 tane içerisinde evi olan yer Germecik'te. Konumunu da göstereceğim biraz sonra dostlar. 9 burada açıklama ne demiş? Ev var, kapalı ve açık 2 adet hayvan damı var. Yem ve malzeme depolama alanları. Bunlar iki tarafı yol niteliğinde ev olarak geçen yerimiz satılıktır demiş. Şimdi şu şekilde, evet, giriş kapısı burası yerin. Evet, burası bahçe alanı. Tabi burayı ne yapacaksınız? Bir güzel temizleyeceksiniz. Hayal edeceksiniz. Temizlediğinizde burası nasıl olur? Güzel olur mu olmaz mı? Burada da arkadaşlar bunları temizleyeceksiniz tabi. Şurada hayvan damları var. Ya bu damları da isterseniz ev olarak düzenlerseniz, tadilatınızı yaparsanız değerlendirin. Bakın 900 metrekarenin belli bir kısmı da burası. Bakın bu kısım, evet, buralarda temizlenecek. Bakın burada çok güzel bu portakal herhalde. Ya mandalina ya portakal ağacı değerli dostlar. Evin dış yapısı da güzel. Onu söylemiş olayım. Diğer bir ev de burası. Öbür ev. Öbür evin girişi bu şekilde. Bahçe kısmı böyle. Evet, burası lavabo. Odalar bu şekilde. Diğer bir oda. Yol bu şekilde. Yolu böyle. Evet, hayvan damları. Bakın evin girişi burada. Evlerin girişleri.
Efendim buradaki damlar, hayvan damları. Yani alan bayağı geniş bir alan gördüğünüz gibi. Yani 3 adet ev var. 1 milyon 900 bin lira Aydın Germecik'te imiş burası. Konumuna da bir bakalım. Germecik'ten geldik şöyle buraya. Ev denize olan uzaklığına tabii ki bakacağız. Bakın buradan denize olan uzaklığı Kuşadası'na doğru giderseniz yaklaşık 35-40 dakika. Yani çok da uzak değil, onu söyleyeyim. Yani konum olarak fena değil. Çünkü biliyorsunuz kıyı şeritlerinin fiyatları gün geçtikçe hızla artıyor. Tabii içerilere doğru insanlar biraz daha artık almaya başladı. Hani buralar ileriye doğru daha da değerlenecek yerler diye düşünüyorum. Kıyı şeritleri daha çok pahalandığından dolayı. Yani denize uzaklık da 35 dakika gayet makul bir dakika. Zaten Germecik merkezde olan bir yer burası dostlar. Evet. Emlak endeksi burada 19.000 lira metrekare fiyatıymış. Evet, ilan 920 metrekarelik bir alanı var. 3 tane ev var. 1 milyon 900 bin lira. İlan numarası 120 33 73 388. 120 33 73 388 ilan numarasıyla bu ilanı görebilirsiniz değerli dostlar. Evet, bu ilanımız Balıkesir Gönen'den değerli dostlar. Köşe başında olan bir yer. Evin konumlandırılması da enteresan. Çapraz bir şekilde konumlandırılmış. Ev bahçenin içerisine dostlar. 540 metrekarelik bir bahçe, 2 milyon 100 bin lira. İçerisinde evi var. Efendim. Hem şehir hem köy hayatı birlikte. Arsa alanı 540. Bahçesinde çeşitli meyve ağaçları benim için önemli. İki tarafı resmi yola cephe. Köyde aradığınız tüm ihtiyaçlarınızı bulabilirsiniz. İlkokul, lise, jandarma falan. Ayrıca köyde doğalgaz vardır. Her gün köyden şehir merkezine servis gitmektedir. Denize 15 dakika, Gönen 15 dakika mesafededir demiş. Şimdi yer burası. Bakın giriş burası. Ev burası zaten. Yani ilk yapılacak şeylerden biri güzel bir bence sıva yapmak buranın. Çünkü bu dış enerji evde çok önemli. Yani şuraya bir sıva, bir boya yapılsa, şu kapı girişi mesela biraz bir düzenlense enerjisi de değişir diye düşünüyorum. Evin tepeden görünümü bu taraftan bu şekilde. Bakın bayağı bir uzunlamasına bir yer var burada. Sadece şu köşeye alınmış ama şurası tahminim Şeye alınmamış. Örülmemiş yani oralarda alan kişi. Meyve ağaçları da var zaten etrafında görüyorsunuz. Aslında hoş bir yere benziyor. Ev bahçesi bu şekilde. Dediğim gibi buralar çok güzel dizayn edilebilir. Yan taraftan görünüm. Bahçe kısmı arka taraf geniş alan. Burası. Burada tel örgüyle çekilmiş sanki. Evet. Evin içerisi bu şekilde. Şuralarda çatlaklar var. Bu sıva çatlağı da olabilir. Bir bakmak lazım. Diğer odalar. Yani evin iç kısmında bir tadilata ihtiyaç var gibi geldi bana. Büyüklük de şu şekilde bakın. Yani içerisinde bir tadilat ihtiyacı var gibi. İçerisinde güzel bir tadilat yaparsanız bunu daha da güzel oturulur hale gelir diye düşünüyorum. Yani şu, evet, şu yer burada. Tekrar bakmak istiyorum. Şu ağaçlık bölge işte. Evet, yani burada daha güzel belli edilmiş bak. Ağaçla sınırlandırılan bölge. Evet. 2 milyon 100 bin lira, 540 metrekare. Bir de şeye bakalım. Konumuna bakalım. Şimdi şuradan geldik. Şu şekilde. İstanbul'dan olan mesafe 3,5 saat diyebilirsiniz. Buradan geldik buraya. Denize yakın bir mesafesi var buranın. Bakın. Yani şuradan aldığınızda denize 14 dakika mesafede mesela. Şurada denize 14 dakika ki bayağı bir yakın bir mesafe gibi geldi bana arkadaşlar. Burası bakın 15 dakika falan. Denize olan uzaklık. Şuradan aldığınız zaman efendim böyle 40 dakika buraya. Bandırma'ya 35 dakika uzaklıkta. Gönen'e 10, 11 dakika, yani çok yakın. Gönen merkez gibi bir şey. Yani ilkokul, ortaokul, lise, hastane falan sıkıntınız yok. Konum güzel arkadaşlar. 21 bin lira metrekare fiyatı gibi gözüküyor. Konumu da fena değil, iyi. Durum budur. İlan numarası ne? 119 66 55 921 119 66 55 921 ilan numarasıyla bu ilana ulaşabilirsiniz. Aydın Söke 2 milyon 850 bin lira yer değerli dostlar. Yerimiz Aydın ili Söke ilçesi Gülbahçe Mahallesi'nde 289 metrekare kerpiç ev avlusu olarak geçmektedir. İki kat imar zemininde 58 metrekare oturumlu yeni bir yaşam alanı planlanabilir. Mevcutta bulunan ev 80 metrekare, elektrik su var. Gülbahçe Mahallesi tarihi doku ile verimli Söke Ovası'nın köprü olan değerli kıymetli bir yer. Yerleşim alanında okul, sağlık ocağı falan bunlar var. Şehir merkezi ile 13 kilometre. Didim Altınkum 40 kilometre. Bodrum 85 kilometre uzaklıktadır demiş arkadaşlar.
Evet, açıklamayı siz de okursunuz. 2 milyon 850 bin lira, 289 metrekare bir alana sahip ve şöyle bir ovayı görüyor ki gerçekten güzel. Hemen ovanın diğer açıdan görünümü. Evet. Yer burası. Şu köşe olan yer, konum. Yer burası arkadaşlar. Bakın şöyle. Evet. Evin iç kısmı da bu şekilde. Tabi şura eski bir yapı ama şunlar sonradan buralar tadilat yapılmış. Çatısı yeni gibi. Ama şuralar tadilat yapılmış. Bakın tuğlalarla örülmüş. Evet. Bu eski yapıdan kalan kısım. Evin iç kısmı. Evet, buradan evin içerisine giriyorsunuz. Odalar bu şekilde. Çatısı onarılacak. Tavan kısmı. Pencereler pimapen yapılacak. Yüksekliği gayet makul aslında. Yükseklik iyi. Bu pencereler yer laminant yapılınca bence farklı bir hava oluşur. Bunun da çatısı elden gelir. Buraya iyi bir mutfak yapılması gerekiyor. Gibi gibi gibi. Yani detaylı tam fotoğraf olsa biraz daha satışı hızlı olabilir buranın. 2 milyon 850 bin lira. Şimdi konumuna bakacağız. Neredeyse 300 metrekarelik alanlı bir yer bahçesiyle. Hemen bir bakalım konumuna. Dostlar. Bakın. Şimdi geldik. Evet. Şu şekilde. Hemen ne oluyor? Soğucak. Gördüğünüz gibi 27 dakika buradan denize uzaklık ki gayet makul arkadaşlar. Başka nereye gidebilirsiniz? Denize buradan alırsınız. Mesela buraya 13 dakika mesafe. Şuradan şuraya 13 dakika denizi görme mesafesi. Şuradan aldık geldik buraya. Buradan yarım saatte denize ulaşıyorsunuz. Mesela şuraya yarım saatte ulaşma mesafeniz gibi. Konumu çok güzel. Konumu iyi bence. Değerli dostlar. Yani denize yakın bir konumu var. Yani 27 dakikada burada Kuşadası'ndaki sahile gidebiliyorsunuz. Davutlar var. Dediğim gibi şöyle biraz daha şey yaparsak aslında çok yakın deniz ama buradan yol yok tabii. Fakat buradan 27 dakikada ulaşabiliyorsun. Yani konum iyi. Metrekare fiyatı 27 bin lira burada arkadaşlar. Yani 380 metre, 300 metrekareye yakın 58 metrekare oturum alanı olan 2 milyon 850 bin lira olan bir yer. Denize de yani denizi görme mesafesi 15 dakika falan arkadaşlar. Kuşadası'na 25 dakikada ulaşabiliyorsunuz.
117 ilan numarası 117 615 18 85 117 615 18 85 ilan numarasını girerek bu ilana ulaşabilirsiniz. Evet, gelelim Kocaeli Karamürsel'de bir yer. Burayı niye aldım? 4 milyon bir yer. 2,5 dönümlük bir yer arkadaşlar. Ya burada bir imparatorluk kurabilirsiniz. 2,5 dönem Kocaeli Karamürsel'de olan bir yer. İçerisinde 80 metrekarelik bir yapı var. 80 bahçeli ev var. Doğa manzaralı. Osman Gazi Köprü ve ilçe merkezi 25 dakika demiş. İstanbul, İzmit, Bursa'ya 1 saat mesafede. Ya bunlar değerli şeyler arkadaşlar. Bakın konumu değerli. Yani ev burada. Bakın iç kısmı evin yani aslında güzel. Odaları falan şurada mesela şurada güzel bir yapı yapılmaya çalışılmış şurada. Dostlar işte evin durumu bu. Dışarıdan biraz daha güzelleştirilebilir bu tabi. Bahçe 2,5 dönüm arkadaşlar. Yani gayet büyük, yani ileriye yönelik bir yatırım olabilir diye düşünüyorum yani. Evet. Yer anladığım kadarıyla şurası galiba. Evet. Şuralarda hep yapılaşma var. Görüyorsunuz değil mi? Yer burası. Evet. Burada bir ev var. Burada var. İki tane ev var. Anladığım kadarıyla burası ve burası. Bir tane yer var burada. Tabi tapuda bakmak lazım. Bunun imar durumu nedir, ne değildir diye. Burada müstakil tapulu demiş. Yani imar durumu nedir? Onu tabi siz araştırıp bakacaksınız. Tabii benim bütün ilanları detaylı bir şekilde araştırmam mümkün değil. Sizler de bunu takdir edersiniz zaten. Karamürsel'in konumuna bakalım. Bakın konum burada. İstanbul'dan. Evet, şu an trafik var yani. Trafiksiz gerçekten bir saatte buradasınız. Bakın bir saat. Yani günübirlik gidilip gelinebilecek yer. Tabii buradan gelirseniz 550 TL köprü ücreti vereceksiniz. 100 TL'de otoban ücreti olsa 650 TL. Efendim 300 TL'de 500, 600, hadi 700 TL git gel yaptınız. Etti 1500 TL'ye, yani böyle bir şeyiniz olacak maalesef. Evet. Yer burada değerli dostlar ama konum olarak iyi yani. İstanbul'a yakın olması gayet bir avantaj. Bir tek dezavantaj köprü ücreti 550 TL. 19 dakika, bakın denize uzaklık 19 dakika, görüyor musunuz? Sahil, halk plajı var burada. Karamürsel halk plajı. 22 dakikada plajdasınız. Gayet güzel arkadaşlar. Yani tapuda bir sıkıntı yoksa ileriye yönelik güzel bir yatırım olabilir diye düşünüyorum. 27.500 lira burası, 4 milyon olan bir yer arkadaşlar.
İlan numarası 119 937 91 12. 119 937 91 12. Düzce Kaynaşlı da bir yer. Bu da neredeyse bir dönümlük bir yer arkadaşlar. 890 metrekare olan bir yer. 4 milyon 250 bin lira. 890 metrekare Düzce Kaynaşlı. 3+1 içinde kombi, ankastre, balkon, kapalı cam, doğal gazlı, güzel. İskanlı, krediye uygun, doğa ile baş başa güzel bir yer demiş arkadaşlar. Gayet de güzel duruyor değil mi dışarıdan? Hoş duruyor. Yani İngiltere'deki evleri hatırlatıyor, müstakil evleri bir nebze. Hoş duruyor. Bakın şurada camı falan, dış dizaynı gayet hoş duruyor. Bakın yemyeşil. İstanbul'dakiler için Düzce'de yer almak ideal bence. Yani çok uzak değil. Evin bakın konumu bu. Araçla girebiliyorsunuz. Odalar. Odalar gayet 10 numara. Yerdeki parkedir, duvardır. İşte banyosu, mutfağı. Efendim buradan şeye çıkıyorsunuz. Oo, bu balkon işte ömürlük alın size balkon. Ömürlük balkon işte. Evet. Yani evi satıp burada bir yer mi alsam, ne yapsam? Şurası muhteşem değil mi? Köşe olarak. Şuraya bak. Çok güzel. Yani gayet bakımlı da, yani burayı alan kişi Allah var bakmış içerisine de yani. Evet. Evet, yer böyle şu şekilde. Buradan görünümü yerin gayet güzel. Evet. Evet. Akşam görüntüsü. Evet, bu kadar. Güzel. Efendim böyle, hatta videosu da var bunun. Ne demiş videoda bakalım. Video bu şekilde. Bahçe aşağıya doğru anladığım kadarıyla. Alt kısma doğru. Evet. Evet. Hızlı bir şekilde geçeyim sizin için. Yani bir emek var burada dostlar. Bakın, emek var. Buradan buraya giriş yapıyorsunuz. Gayet güzel. Konumuna bakalım. Konum neymiş? Efendim geldik. İstanbul'dan 2 saat, yani böyle 2 saat diyebilirsiniz. Trafik olduğu için şu an. Evet, şurada. Yer burada. 2-2,5 saatte buradasınız. Değerli dostlar, Kaynaşlı dediğimiz yer burası zaten. Yani Düzce'nin merkezine olan uzaklık burada.
Ya 10 dakikada Düzce'desiniz arkadaşlar yani. Bütün ihtiyaçlarınızı 10 dakikada giderebiliyorsunuz buradan. İstanbul'a da 2-2,5 saat mesafede. Evet. Emlak endeksi 21 bin lira, metrekare fiyatı 4 milyon 250 bin lira. 899 4 metrekarelik 100 metrekarede ev olan bir yer. İlan numarası 118 338 96 24, 118 338 96 24. Ve bu da son ilanımız arkadaşlar. Antalya Konyaaltı'nda bir yer. 2 dönümlük bir yer. 2000 metrekare. 2 dönümlük bir yer. Arsa, taş duvar ve binasıyla 693 metrekare artı 2 kat ev son şans 2 dönüm demiş burada. Bakalım aşağıya. 1500 metre rakımı ile çok güzel havası var demiş. İmarlı arsa 693 metrekare ve alt yoldan taş duvarlara ayrılmış 3 kottadır. Taş pide fırını, kiremit fırın, tandır, taş tuğlasından örülmüş fırın mevcut demiş. Havuzu var. Alt katta 1+1, üst katta 1+0. Geniş olan elektrik, su abonelikleri mevcut demiş. Evet. Burada 693 metrekare demiş ama burada da 2 dönüm demiş. Acaba imarlı kısmı 693. Diğer kısmı nasıl geçiyor onu bilmiyorum. Bir sorarsınız. Telefonla bir sorarsınız. Değerli dostlar. Şimdi gelelim şu yeri bir görelim bakalım nasılmış. Evet, yer burası. Cennet Sokak deniyor. Bu ev bu zaten. İki katlı ev. Kot farkı var. Efendim havuz dolu değil. Süs havuzu. Bahçe kısmı bu şekilde. Evin bahçe kısmı. Yan taraftaki bahçe kısmı. Yani araba buradan gidiyor. Şuralar eve ait. Ya bura iyi bir dizayn edilirse, güzel biraz bir masraf yapılırsa çok tatlı bir hal alır diye düşünüyorum. Evin alt kısmı, ocaklı kısım, evin üst kısmı, su kısmı, ocak dediği yer burası. Eve buradan giriş yapılıyor arkadaşlar. Şimdi yer burası. Ha şurada iki dönüm demiş. 2 dönüm 693 metrekare de imarlı kısım demiş. Yani bunları bir öğrenmeniz lazım. Gerçekten 2 dönüm mü? Eğer öyleyse çok cazip değerli dostlar. Hemen şuradan konumuna bir bakalım. Antalya'dan yer soruyordunuz. Bakın dostlar, soranlar vardı. Onlar bakabilir buna. Evet, buradan 45 dakika denize olan mesafeniz. Antalya'ya olan yani neredeyse 45 dakika 1 saat arası Antalya'ya olan uzaklık. Değerli dostlar, yer burası zaten. Geyikbayırı denen yer. Evet.
Yani buradan denize olan uzaklık dediğimiz gibi 43 dakika falan. Yani Antalya'da 45 dakika uzaklıkta olan bir yer. Emlak endeksi de burada 28 bin lira emlak endeks fiyatı. Arkadaşlar şöyle, evet, şey de varmış burada. Yer kat kat. Bakın. Evet. Ya burası anladığım kadarıyla baya geniş bir yer. Bunu detaylı telefonla bence öğrenin. Yer burası katmanlar şeklinde aşağıya doğru gidiyor. Eğer iki dönümse gayet iyi gibi geldi bana, onu söyleyeyim. İlan numarası 116 019 03 68 116 019 03 68 ilan numarasıyla bu ilana ulaşabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğenmeyi lütfen unutmayınız. Abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Önceki videolarımı da mutlaka izleyin. Orada da istediğiniz ilanları bulacaksınız diye düşünüyorum. Değerli dostlar, bana en baştan beri destek veren tüm dostlarıma teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.